Herkese merhabalar. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir internet kampanyasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoma başlamadan önce dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Hemen atlamayın. Zaten hemen hızlı olarak videoya geçeceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle yapmanız gereken aşağıdaki verdiğim linkten tıklamanız arkadaşlar. Tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir şey şeyle karşılayacaksınız arkadaşlar. Bu bitay nokta com arkadaşlar. Hem para kazanacaksınız hem de internet kazanacaksınız arkadaşlar. Nasıl mı? İlk önce verdiğim linke tıklayacaksınız. Böyle bir alanla karşılayacaksınız. Ondan sonra adınızı, soyadınızı, cep telefonunuzu, e-postanızı, şifrenizi yazacaksınız. Ben robot değilim deyip şuradaki şeyi bilgiyi de hesabı oluşturacaksınız arkadaşlar. Oluşturduktan sonra arkadaşlar burayı dikkatlice dinleyin. Ee, telefon doğrulaması isteyecek. O size bir kod gelecek. Ona da gireceksiniz arkadaşlar. Ee, girdikten sonra arkadaşlar e, ondan sonra e-posta onayı alacaksınız ve buradaki süreç çok önemli. O e-postayı da onayladıktan sonra arkadaşlar bakın burası çok önemli. Ee, anlamadıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu iki gigabayt da kazanabilirsiniz arkadaşlar kesinlikle. Ee, ne yapacaksınız biliyor musunuz? Arkadaşlar e, son aşama ise T C kimlik doğrulama ama korkmanıza gerektirecek hiçbir şey yok. Çünkü neden bilgimi vereyim diyeceksiniz. Arkadaşlar bu uygulama sekiz yıldır var. Bu bir kampanya arkadaşlar. Korkmanıza gerektirecek bir şey yok. T C kimliğinizi vereceksiniz arkadaşlar. Numarasını. Bir de yakın bir akrabanızın T C kimliğine de gireceksiniz. Ondan giriş yapacaksınız. Ee, ilk önce kendi, kendi T C kimliğiniz on sekiz yaşında olmanız lazım. Ondan sonra da olmazsa anne baba. Ondan sonra da başka yakın bir akrabanızın ya da kim ne varsa onun T C'siyle giriş yaptıktan sonra arkadaşlar böyle bir alanla karşılaşacaksınız. Arkadaşlar nasıl bir alan biliyor musunuz? Bu bir kampanya on Aralık'a kadar geçerli. Bu iki bin on sekiz, iki bin on ikiden beri var bu uygulama. Korkmanızı gerektirecek bir şey yok. Bilgilerimi neden verim gerektirecek bir durum da yok arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gireceksiniz. Şöyle e, harca kısmından zaten benim kodumla girdikten sonra referans kodumla burada burada dört B T değil de on beş B T yani on beş T L kazanacaksınız arkadaşlar. Buradan herhangi bir Türk Telekom'sanız, Vodafone'sanız, Turkcell'seniz bakın üçünden de geçerli. Şöyle tıklayacaksınız buraya, internetini al diyeceksiniz ve bitti. Bu kadar arkadaşlar. Giriş bilgilerinizi hallettikten sonra bu uygulamayı indirebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacaksınız biliyor musunuz? İnternetinizi aldıktan sonra bunun bu bitmedi. Bundan para da kazanabilirsiniz. on on beş Aralık'a kadar geçerli bu arada arkadaşlar. Para da nasıl para kazanabilirsiniz arkadaşlar? Bunu da söyleyeceğim. Şuradan hediye kısmı var. Şuradan kazan kısmına basıyorsunuz ve WhatsApp'tan arkadaşınızı davet ettirebilirsiniz arkadaşlar. on kişi davet etseniz yüz elli lira. yüz kişi davet etseniz iki bin beş yüz T L kazanabilirsiniz. Acele edin arkadaşlar. Bu sınırlı da arkadaşlar. Bakın gerçekten iki bin beş yüz T L kazanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken ee, arkadaşlarınızı davet etmeniz ve bu benim aşağıdaki verdiğim linkten kayıt olmanız arkadaşlar, referans kodumla. Neyse, iyi günler arkadaşlar. Böyle ta, internet videoları ve para kazanma daha çok gelecek. İyi günler.